Kur'an'ı yaşamadan, Kur'an'ı öğrenmeden hiçbir iş olmaz. Bu haram var ya haram bitirdi bizi. Bir de görsen bu cinlilerin bana şöyle böyle sataşması. Pır! Çalıştırdım motoru. Amenerrasulü'yü okuyayım öyle kapatalım.
Heh, olur.
1928 doğumluyum. Yaşım 94. Karacabey doğumlu. Annem babam, annem Emre Köylü. Annem Emre Köylü, babam Akçapınar. Benim mesleğim hayvancılıkla geçti, hayvancılık. Koyun hayvanı, manda da vardı, efendim inek. Tabii bizim yetiştiğimiz zamanda Kur'an-ı Kerim yasaktı. Okunmuyordu camilerde, okutulmuyordu. Ben 28 yaşına kadar Kur'an-ı Kerim'de okuma filan bilmiyordum. 8 yaşında 6 tane toklu gütmeye başladım. 6 tane kuzunun büyüğüne toklu diyorlar. Efendim öyle oradan başladım. Ondan sonra askerlik çağına kadar 225 tane koyun oldu. Efendim yani <laughs> çok bıraktım, askere gittim. Mahmud Efendi'ye çok değil, 30 yaşlarında filan, 30'u geçik. O arada tanıştık yani. Efendim şey yapsak da bir sefer arkadaşlarla İstanbul'a gittik. Berat Kandili akşamı. İşte Mahmud Efendi'ye ziyarette bir misafirhanede yattık. O gece, o zaman da gene o 5-6 kişi vardık. En yaşlıları bendim gene işlerinde o günkü şeye göre. Sabah namazı okunmaya başladı. Öyle çok Osmanlı'yı hatırladım böyle, fazla bilgim yoksa da. Yani çok yani şeyime gitti o sabahın ince zamanında ezan sesi çok tesir etti. Kalktık, İsmail'e geldik. Bir koku vuruyor burnuma. Bir kesilir gibi oluyor, gene geliyor. Anladığıma göre Mahmud Efendi Hazretleri geliyormuş. Onun kokusunu duyabildim yani. Duyabildim. <laughs> Nasip oldu. Şimdi koyun gidiyoruz. Askerlerin bir tane böyle pamuktan yazlık elbiseleri vardı. Ondan kırda, bayırda kışın koyun böyle. Ayaklarımız ölen kuzuların derilerini sarıyorduk ayaklarımıza. Çok uzun müddet hayvancılıkla uğraştım. Uğraştık ama bizi tam Temele göre ilim olmayınca mesela Risale-i Kutsiye'de ne var? Hiç bilmesen olursun kaz. Efendi Hazretleri söylemiş bunu.
Evet.
Hiç bilmesen olursun kaz. Kaz demeden göle bak var bir de. Risale-i Kutsiye'de.
Evet.
Kaz demeden göle bak. İlim olmadan hiçbir şey olmaz. Yani ben <laughs> Nasere Yansuru.
Kimde okudun?
Hızır Hocam rahmetli. Osman amca, talebe ol, talebe ol, talebe ol dedi bana böyle hep arada böyle dedi. Şey vardı, Orhan vardı. Orhan benim çok yakın arkadaşımdı. Sarıklı Orhan. Ondan çok uzun müddet tekkede şeyde kaldık. İtikafta. Çok çok sene kaldım tekkede ben. İlk defa ben girdim tekkede <laughs> itikafa.
İyidir.
Bu haram var ya haram. Bitirdi bizi. Haram. Çok bitirdi. Bitirmiş. Bir şey bırakmamış. Koca Osmanlı'dan kalma bir devlet faizle yaşıyor şimdi. Faizle yaşıyor. Ama bakıyoruz şimdi ben devamlı dinliyorum mesela. Lale Gül'ü de devamlı dinliyorum. Efendime söyleyeyim ne anlıyoruz oradan? Oradan anladığımız haramla beslenen vücut imanı da olsa cennete giremiyor. İmanı da olsa cennete giremiyor. Evlenmeye kadın bulamıyorsun. Bulsan da cesaretin olmuyor. Yani şöyle bir iş tutamıyorsun yani. Evlenmek tabii muhakkak lazım evlenmek. Eğer ki kendini idare edemiyorsa evlenecek. Zina ederse yandık. Yandı. O da yandı, ben de yandım. Yani bak yalnız kalmıyor. Şimdi bugüne geldim. Bir de görsen bu cinlilerin bana şöyle böyle sataşması.
Cin.
Nasıl hem de neler gösteriyorlar. O hayvanlar. Öyle söylüyorum. Şöyle bu evin şeyinde oturuyordum. Şu şey var orada bir tane böyle şey var, koltuk var. Oradan şöyle bir grup böyle beyaz elbiseli böyle bir geçiş gördüm yani.
He.
Onlar melek tahmin ederim. Öyle anladım onların yani durumunda. Cinliler çeşit çeşit. İnsan aynı. Kadını da var, hepsi var.
Asker var.
Sosyetesi de var, galaklı şapkalısı da var, efendim nasıl derler. Çok fazla sataşmıyorlar ama biraz şey yapıyorlar, biraz yakın geliyorlar falan. Fakat fazla sataşamıyorlar. Sataşarsalar korkmuyorum. Kavgaya kadar varım. Bastonu alır patlatırım. Çay içiyordum orada öte yanda. Geldiler kapının üstünden girdiler. Kapının üstünden girdiler. Öldürürler.
Ağlamaya başladım ben.
Ağladı.
Ağlamaya başladım ben, kaçtım ben. Ondan sonra azıcık suratımı çevirdim ve hemen kaçıyorlar. Hiç sataşmıyorlar yani. <laughs> Şöyle bir baktım mı kaçıyorlar. <laughs> Ya.
Bastığına girişim.
Her akşam geliyor muymuş?
Gündüz kırda geliyorlar galiba. Bazı çıkıyorum şeyle, oturuyorum şuralarda. Şeyden gündüz bile görüyor. Camiye geliyorlar ta arkamdan. Çok namaz, ibadet yaparken görmedim yani. Yani yapan da öyle ibadetlerini pek göstermiyorlar. Kardeşimin kızı evleniyor, Almanya'ya gidiyor. Gidecek. Şimdi nişanladılar, çalgılı düğün yapmayacağız dediler. Sözden başladılar. Yani nikahlandığı zaman bir sene yani nişanlı durmadan Almanya almıyormuş. Yani nikahını da yaptılar. Öyle olunca işte ben de şey tabii inançlı görünüyoruz. Yani o kadar uğraşmışık. Bir çalgı sesleri duyuyorum yani. Bizim en küçükleri kız vardı. Kimin dedim bunu? <laughs> Biliyor benim şey olduğumu. Hiç karıştı söylemedi yani. Ha sonra anladım ben onu. Rahmetli annem sağdı. Kardeşim gelin orada gelmişti. O arada Muzaffer Efendi vefat etti. Mahmut Efendi Hazretleri cenazeye geldi köye. Bizim de o gün en büyük çocuğun torunu sünnet düğünü. Hatta Hızır Hocam'ı da götürdüydüm ben. Biz buradayken haber geldi. Bandırma'daydık. Ne yapalım şimdi dedi. Muzaffer Efendi ölmüş. O Muzaffer Efendi Hızır Efendi'den evvel dersleri o şey yapıyordu. Muzaffer Efendi veriyordu. Biz de Muzaffer Efendi'den <laughs> aldık işte, girdik. Efendim Muzaffer Efendi veriyordu. Mahmud Efendi bizim torunun düğün yemeğinden o kerpiç evin hayatında yemek yediler. Cenazeye gelen misafirler. İşte o çalgıyı görünce o düğün de devam ediyor. Hem düğün de var. Ki ben düşündüm. Şimdi bu kadar uğraştım ben yoklukla, varlıkla, merak ettik. Mesela bu din hususunda yani çalışmayı seven birisiyim yani. Gücüm yettiği derecede. Bana çok battı inancıma göre. Geldim eve, gideceğim. Silahım yok. Bir silah taşımadım. Silahım yok. Ne yapayım ben şimdi? Baktım. Öyle düşündüm. Böyle düşündüm. Vay anasını. Demek ki ben uğraşacağım. Sen keyfine göre köçek yapıp oynatacaksın ha? Pır!
Çalıştırdım motoru. 178 Ferguson büyük traktör. Oradan hemen orman bu yan yoldan o mezarlığın önünde hemen o köyün ortasında mezarlık var. O mezarlığın yanındaki yoldan ortadan geldim. Ta en orman dairesinin yanında evlere. Geldim. <laughs> Şey böyle tahta perdeden avlu var. Ferguson'ların temponu iyi yönünden. Bir çaktım şeye. O duvar bir yıkılma yıkıldı. Bir ses yani öyle bir ses çıkardı o gece. Uy! Bir fırladı, anladın mı? Bir tanesi Dedebası köyünden köye varmış, köyde de duramamış, dağa kaçmış, geliyor demiş. Geliyor. <laughs> Aman aman. Ondan sonra ben şimdi kaçmaya çare arıyorum, döndüm. Tam başka komşunun duvarına arsasına geçmek üzereyken ön sağ taraf direğe çarptım. Yani demir miydi direk şimdi bilmiyorum. Ön akış kırıldı. Traktörün ön lastiğin şeyi akış kırıldı. Akış kırıldığını anladım ben, size bu çektim. Hemen atladım ama kapatamamışım şeyi. Dikteyi oradan yola bastırdım ya. Kaçtım yani. Bana takışanların, sataşacak adamlardan evvel yola çıktım. Bastırdım aşağı. Orada bir dört yol çatırığı var. Orada baktım yaklaşık durdum. Çabuk ver! Lan! Bırakmadılar, durdular. Yani gelemediler üzerime. Oradan bir posta daha koştum. Efendim döndüm. Kahvenin yanına geldim. İşte zaten köşede hemen kardeşimin evleri. Bizim mahalleye inince yine bizim mahalleye gelemediler. Yakalasaydılar döverlerdi yani. <laughs> Nasıl olacağı belli değil. Kardeşimin kızının düğünü. Allah çok temiz olaraktan böyle zamanında İslam'ı yaşayan insanları Allah korusun. Ben çok ilimsiz, bakımsız, bakın ilk şeylerim işte bak 28 yaşına kadar noksan yanlış işlerim muhakkak var. O bakımdan bir eksikliğim var ama hakikatında itikatım sağlam. Sağlam ama amelim yani tam böyle yani zamanda bakılmamış. Öyle bir kabahatlerim var. Yani çaremiz yok zaten. Kur'an'a önem vermemiz lazım. Kur'an'ı yaşamadan, Kur'an'ı öğrenmeden hiçbir iş olmaz. Kur'an'ı mesela ben, ama can tatlıdır derler ama canım falan beş para etmez. Burada hayatım çok, çok şey geçti yani benim. Hayatım çok bilinçlendim, öğrendim.
Sevdim. Kadın mesela, bu kadınlar yani edepli olursa kadınlar her şey iyi olur. Ama kadınların edepli olması harama, helale iyi dikkat edeceğiz. Namaz kılmayan adamın kazancı her şey bozuk, bozuk oluyor. Ben kurtlara çok şeyim var. Kursları seviyorum. Kursları seviyorum. Onu yaşatanları, yaşayanları seviyorum. Ama kendin tam müsait böyle bir şey olmadığım için gidemiyorum onların yanına. Gitmiyorum, gidemiyorum değil de gitmiyorum diyelim.
Yemek et.
Yiyeceğim gayet bol.
He.
Var ama işte helalından ne ister yani. Efendim şöyle yapalım isterseniz. Amener Resulü'yü okuyayım, öyle kapatalım.
Ha, olur.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Amener Resulü bima unzile ileyhi min rabbihi vel mu'minun. Kullun amene billahi ve melâiketihi ve kütübihi ve rusulihi. La nuferriku beyne ahadin min rusulihi. Ve kâlû semi'nâ ve ata'nâ gufrâneke rabbena ve ileykel masîr. La yükellifullahu nefsen illa vus'aha. Laha ma kesebet ve aleyha mektesebet. Rabbena la tuâkhizna in nesînâ ev ehtâ'nâ. Rabbena ve la tahmil aleyna isran kema hamaltehu alellezîne min kablina. Rabbena ve la tuhammilna ma la taqate lena bih. Ve'fu anna verhamna ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Sadakallahul azim. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Fatiha.